Selamünaleyküm arkadaşlar. Tosun Paşa'yla Maçka Parkı'na geldik. Birazcık sosyalleşmesi için yürüyüşler yapıyoruz. Kendisi sürüde yetiştiği için hem dışarıya hem insanlara biraz daha sosyal olsun diye Tosun'un üstünde bu şekilde bir çalışmalar yapıyoruz. Gel bakalım. Ya burada da her yerde köpek varmış yani. Tam da bir gezemiyoruz yani açıkçası. Arkadaşlar. Ha, bak şurası güzel aydınlık. Aydınlığa geçelim. Tosun Paşa. Lambanın altında oturalım bence. Ne diyorsun? Gel bakayım. Hop. Evet, gel. Gel. Merhaba kardeşim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Otur. Paşa. Tosun Paşa. Gel bakayım. Heh, şimdi dur. Aferin benim oğlum. Maşallah. Sürüde büyümesine göre arkadaşlar yani o kadar da şey değil yine sosyal insanlara karşı sosyal, sadece işte köpeklere karşı fazla tahammülü yok. Havlamıyor. Köpekler havlamıyor ama yani yanına geldiği zaman direkt saldırma modu yapabiliyor. O yüzden temkinliyiz. Sıkı tutmanız lazım. Çünkü sürü de sürüyü korumak için hep koruma içgüdüsüyle bunlar yetiştiği için her zaman tetikte. Yani sürüye farklı bir köpeği, yabani hayvanı, bir şeyi yaklaştırmamak için sürü köpekleri devamlı tetikte. Sürüdeki görevini bitirdi. Artık şimdi bunu üretime aldık arkadaşlar. Şimdi bu değerli köpeği üretmek lazım. Soyunun devamını ettirmemiz lazım. Bu kadar havlama sesinde sesimiz inşallah çıkıyordur. En kısa zamanda mikrofonu tekrar ayarlamamız lazım. Değil mi Tosun Paşa? Otur istiyorsan oğlum. He? Maşallah.
Yani şimdi yakınında köpekler var ama tam yanına gelmediği sürece gidip böyle şey yapmaması iyi. Hem kendini yormuyor hem de beni yormuyor. Bu zekasını gösteriyor arkadaşlar. Yani boşuna kendini yormuyor. Ama şurada koyun olsaydı bu köpeklere çoktan gitmişti. Hiç beklemezdi. Yani koyunda büyüyen çoban köpeğiyle normal yetişen, koyun bilmeden yetişen köpek çok farklı bir karakterde oluyor. Yani koyunla bu yetişmese, koyunu görse koyuna da saldırır çoban köpeği ama ona yavruyken yetişip alışması lazım. Evet. Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bu arada mesela Tosun'un şu arka ayağını gösterir misin? Arka ayağını küçükken araba çarpıyor arkadan. Ayakları platinli. Yani ayakları şöyle getirir misin kamerayı tam bir? Bak ameliyat izi şurada var. Şu ayak şişliği, ödeme o kazadan kalıp ameliyattan kalan bir şeydi. Zaten ondan sonra bu köpeği sürüye veriyorlar. Sürüde yetişiyor. Dediğimiz gibi diğer videolarda çok değerli bir soy. Türkiye'deki en özel soylardan bir tanesi. Aferin. Otur bakayım. Otur. Otur. Otur babiş. Otur, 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 otur. Heh, otur biraz. Böyle aslan gibi yat. Merhaba. Çoban köpeği. Kangal değil. Anadolu çoban köpeği. İnşallah. Şey ışık çıkıyor mu? Değil mi? Hadi gidelim. Kalk bakalım. Yatsın biraz daha. Videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar Tosun'u parka getirmişken kısa da bir video yapalım dedik. Tosun'u soran çok oluyor.
Ara ara böyle çekip atacağız size. Değil mi oğlum? Maşallah. Tosun iki tane dişimize çektik. Sultan'la Kara Şimşek dişiye çektik. Şu an Asya'nın kızanı da gelirse onu da Tosun'la eşleyeceğiz büyük ihtimal. Bu sene Tosun'un senesi oldu. Şimdi yaşı da ilerlediği için mümkün olduğunca soyu devam ettirmek adına yavru almak lazım. Kendi gibi şöyle birkaç tane yavru bıraksa bize yeter. Maşallah. Ama daha iyisini de vereceğini düşünüyorum çünkü daha önce verdiği yavrular arkadaşlardayken onlar da verdiği yavrular çok güzel. Bizim dişilerimiz de güzel. Onlarla da güzel yavrular verecek. Cümleten Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.